Merhaba arkadaşlar. Geçen ders bildiğiniz gibi coğrafi konum, paralel ve meridyenlerin özellikleri üzerine durmuştuk. Bu dersimizde de yine meridyenlerle ilgili bir takım etkinlikler yaptıktan sonra yerel saat nedir, ortak saat, saat dilimleri ve tarih değiştirme çizgisi gibi kavramlar üzerinde duracağız. Öncelikli olarak meridyenlerin özellikleriyle ilgili bir takım etkinlikler üzerinde duracağımızı söylemiştik. Burada özellikle meridyenler arası uzaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalması özelliği ile ilgili örneklere bakacak olursak, burada farklı koordinatları olan farklı alanlar verilmiş numaralandırılarak ve bu alanlarla ilgili bir takım sorular soruluyor. Birinci sorudan başlayacak olursak, iz düşümsel alanı en büyük olan bölge bize sorulmuş. Bilindiği gibi meridyenler şekilde görüldüğü üzere birbirine paralel olarak uzanmamaktadır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe iki meridyen arası mesafe daralmaktadır. Bunun sebebi de meridyenlerin kutup noktalarına birleşmesidir. Dolayısıyla bu soruları bu özelliğe dayanarak çözecek olursak, öncelikli olarak baktığımızda numaralı alanların üzerinden geçen enlem ve boylam sayılarının aynı olduğunu görüyoruz. Örneğin 4 numaralı alana baktığımızda 40-60 kuzey enlemleri arasında 0 derece başlangıç meridyeni ile 20 derece batı boylamı arasında yer alıyor. Yani kuzey ile güney arasında 20 paralel, doğusu ile batısı arasında 20 meridyen bulunmakta. Diğer alanlara da baktığımızda yine 2 numaralı alanda bakıyoruz 20-40 enlemler arasında olduğunu görüyoruz. Yine 40-60 boylamlar arasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2 numaralı alanda da kuzey ile güney arasında 20 paralel bulunurken doğusu ile batısı arasında yine 20 meridyen bulunmaktadır. 1 ve 3 numaralı alanlarda da aynı durum söz konusudur. Yani bu alanlar üzerinden geçen enlem ve boylam sayısı aynı olan alanlardır. Ve şekle baktığımızda şekil olarak hepsinin alanları aynı gibi görülse de aslında bunların izdüşüm alanlarının aynı olmadığını biliyoruz. Ve bunların izdüşüm alanlarının aynı olmadığını şu şekilde izah edebiliriz. Örneğin 0-20 boylamları arasında yer alan iki alan düşünelim. Bunlardan bir tanesi 0-20 paralelleri arasında ve 0-20 meridyenleri arasında bulunan bir alan. Bir diğeri ise 0-20 meridyenleriyle 60-80 paraleller arasında yer alan diğer bir alanı düşündüğümüzde Baktığımızda iki alanın da, iki bölgenin de üzerinden geçen enlem ve boylam sayıları aynı. Yani ekvatora yakın olan alanın güney ile kuzey arasında 20 paralel bulunurken doğusu ile batısı arasında 20 meridyen yer almakta. Yine daha kuzeydeki alanımıza baktığımızda, ekvatordan daha uzak olan alanımıza baktığımızda burada da yine güney ile kuzey arasında 20 paralel bulunurken doğusu ile batısı arasında 20 meridyen bulunmaktadır. Yani bu iki bölge üzerinden geçen enlem ve boylam sayıları aynı olan bölgelerdir. Ancak alanlarına baktığımızda dikkat edilirse ekvatora yakın olan bölgenin alanının ekvatordan uzak olan bölgeden daha fazla olduğunu, daha büyük olduğunu görüyoruz. Ve bunun temel sebebi ise ekvatorda meridyenler arası mesafenin daha fazla olması ve bu mesafenin kutuplara doğru gidildikçe daralmasıdır. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç ekvatora yakın olan bölgelerin alanları daha büyük olurken ekvatordan uzaklaştıkça bu alanlarda küçülme meydana gelmektedir. Ve bunun temel sebebi de iki meridyen arasındaki mesafenin kutuplara doğru daralmasıdır. Bu mantıkla soruları değerlendirdiğimizde iz düşümsel alanı en büyük olan bölge sorulmuş. Dolayısıyla biz burada ekvatora en yakın olan bölgeye bakacağız. Dolayısıyla ekvatora en yakın olan bölge 1 numaralı bölge olduğundan dolayı iz düşümsel alanı en büyük olan bölge 1 numaralı bölge olacaktır. İz düşümsel alanları eşit olan bölgeler soruluyor. İz düşümsel alanları eşit olan bölgeler ekvatora uzaklıkları eşit olan bölgeler olması gerekiyor. Dolayısıyla baktığımızda örneğin 2 numaralı bölge ile 3 numaralı bölge 20-40 enlemleri arasında, yani birisi kuzey yarımkürede 20-40 kuzey enlemleri arasında, diğeri ise güney yarımkürede 20-40 güney enlemleri arasında yer alıyor. Dolayısıyla bulundukları paraleller itibariyle aynı enlem dereceleri arasında yer aldıklarından dolayı ekvatora olan uzaklıkları eşittir. Dolayısıyla üzerinden geçen enlem boylam sayıları aynı olan bölgelerin ekvatora olan uzaklıkları da eşitse, dolayısıyla bu bölgelerin iz düşümsel alanları da eşit olmak zorundadır. Çünkü ekvatora eşit uzaklıkta yer alan bölgelerde meridyenler arası mesafe aynı olacağından dolayı dolayısıyla bu bölgelerin iz düşümsel alanlarında eşit olması sonucunu doğurmaktadır. Bu nedenle iz düşümsel alanları eşit olan bölgeler ekvatora eşit uzaklıkta yer alan 2 ve 3 numaralı bölgeler olacaktır. Boylamlar arası mesafenin en dar olduğu bölge sorulmuş. Şuradaki örneğimizden de dikkat edecek olursak iki meridyen arasındaki mesafe kutuplara doğru gidildikçe daraldığından dolayı dolayısıyla boylamlar arası mesafenin en dar olduğu bölge ekvatora en uzak olan bölge olacaktır. Ve baktığımızda ekvatora en uzak olan bölge 40 kuzey ile 60 kuzey enlemleri arasında yer alan 4 numaralı bölge boylamlar arasındaki mesafenin en dar olduğu bölge olacaktır. İz düşümsel alanı en küçük olan bölge sorulmuş. Yine bir önceki örneğimize dönecek olursak Burada da ifade etmiştik. Ekvatordan uzaklaştıkça meridyenler arası mesafenin daralması nedeniyle ekvatora uzak olan bölgelerin iz düşümsel alanları daha küçük olmaktadır. Dolayısıyla burada iz düşümsel alanı en küçük olan bölge ekvatora en uzakta yer alan 40 kuzey 60 kuzey enlemler arasında bulunan 4 numaralı bölge olacaktır. Birinci bölgenin matematik konumunda kullanılan enlem ve boylamlar sorulmuş. Birinci bölgeye baktığımızda bir önceki dersimizde de ifade etmiştik. Bir bölgenin matematik konumu ifade edilirken o bölgenin uç noktalarından, yani güney ucu ve kuzey ucundan geçen paralellerle doğu ucu ve batı ucundan geçen meridyenler dikkate alınarak matematik konumu ifade edilir. Bir numaralı bölgenin güneyinden, en güneyinden geçen paralel 0 derece paraleli, en kuzeyinden geçen paralel ise 20 derece kuzey paraleli. Dolayısıyla bir numaralı bölgenin matematik konumunu ifade ederken 0 derece ekvator ile 20 derece kuzey paraleli arasında, yine 0 derece başlangıç meridyeni ile 20 derece doğu meridyeni arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Doğu batı uzunluğu en fazla olan bölge sorulmuş. Yine buradaki örnekten de tekrar görecek olursak, iki meridyen arasındaki mesafenin en fazla olduğu yer ekvator olduğundan dolayı, dolayısıyla ekvatora yakın olan bölgelerde doğu batı arasındaki mesafe daha fazla olacaktır. Ekvatora uzak olan bölgelerde iki meridyen arasındaki mesafe daha dar olduğundan dolayı doğu batı arasındaki mesafe daha dar olacaktır. Dolayısıyla burada doğu batı uzunluğu en fazla olan bölge ekvatora en yakın olan bir numaralı bölge olacaktır. Dördüncü bölgenin kuzeybatı köşesinin koordinatları sorulmuş. Dördüncü bölgeye baktığımızda dördüncü bölgenin kuzeybatı köşesi şu nokta olmaktadır. Ve buradan geçen paralel ve meridyenlere baktığımızda buradan geçen paralel 60 derece kuzey paraleli, yine bu noktadan geçen meridyen ise 20 derece batı meridyeni olmaktadır. Dolayısıyla dördüncü bölgenin kuzeybatı köşesinin koordinatları 60 derece, 60 derece kuzey paraleli ile 20 derece batı meridyeninin kesiştiği nokta dördüncü bölgenin kuzeybatı köşesini bize vermektedir. Şekilde de görüldüğü gibi aynı meridyen üzerinde yer alan noktaların başlangıç meridyeni ile aralarındaki yerel saat farkı aynıdır. Çünkü A ve B noktalarının başlangıç meridyeni ile aralarındaki meridyen sayısı aynı olduğundan dolayı dolayısıyla aralarındaki yerel saat farkları da aynı olmaktadır. Ancak A ve B noktaları aynı meridyen üzerinde yer almakla birlikte bu noktaların başlangıç meridyeni olan uzaklıkları aynı olmamaktadır.
Bunun sebebini de şekil üzerinde görebiliriz. Baktığımızda burada M ve N noktalarını görüyoruz aynı meridyen üzerine yer alan. Ve bu noktalardan ekvatora daha yakın olan N noktasının başlangıç meridyeni arasındaki mesafenin daha fazla, ekvatora daha uzak olan M noktasının ise başlangıç meridyeni arasındaki mesafenin daha az olduğunu görüyoruz. Bunun temel sebebi ise başta da ifade ettiğimiz gibi iki meridyen arasındaki mesafenin ekvatordan kutuplara doğru daralmasıdır. Dolayısıyla aynı meridyen üzerinde yer alsalar da bu noktalardan ekvatora yakın olanın başlangıç meridyeni olan uzaklığı daha fazla olacaktır. Ekvatora uzak olanın başlangıç meridyeni olan mesafesi daha az olacaktır. Bir farklı örneğimiz daha var. Yukarıdaki şekilde doğu-batı doğrultusundaki uzunlukları eşit olan iki bölgeden birinci bölgede yerel saat farkı daha fazla, ikinci bölgede yerel saat farkı daha azdır denilmiş. Peki burada şu soruyu sormamız gerekir. Neden ikinci bölgenin doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkı daha az iken birinci bölgenin doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkı daha fazla olmaktadır? Halbuki bu bölgelerin doğu-batı doğrultusundaki uzunlukları eşit olmaktadır. Bunu bir örnek üzerinde açıklayacak olursak, bilindiği gibi iki meridyen arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daraldığını ifade etmiştik. Burada 70 derece kuzey paraleli ve ekvatoru dikkate alalım. Ve doğu-batı uzunlukları eşit olan iki bölge düşündüğümüzde, doğu-batı uzunlukları eşit olan iki bölge düşündüğümüzde, meridyenlerin kutup noktalarında birleşmesine göre dünya üzerindeki meridyenlerin uzanışını gösterdiğimizde meridyenlerin uzanışının şu şekilde olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla şurası başlangıç meridyeni, 10 derece doğu meridyeni, 20 derece doğu meridyeni, 30 derece doğu ve 40 derece doğu meridyenini bu şekilde yerleştirdikten sonra bu taralı bölgelere baktığımızda, doğu batı uzunlukları eşit olan taralı bölgelere baktığımızda meridyenlerin uzanışına bağlı olarak ekvatora yakın olan bölgede meridyenler daha uzak mesafelerden geçtiğinden dolayı ekvatora yakın olan bölgenin doğusu ile batısı arasında dikkat edilirse 20 meridyen bulunmaktadır. Yani bu bölge 0 ile 20 derece doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Ancak ekvatora uzak olan bölgeye baktığımızda Bu bölgenin bulunduğu yerde meridyenler daha kısa aralıklarla uzanış gösterdiğinden dolayı dolayısıyla ekvatora uzak olan bölgenin 0 derece başlangıç meridyeni ile 40 derece doğu meridyenleri arasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ekvatora yakın olan bölgede bu bölge üzerinden 20 meridyen geçtiği için her meridyen arası 4 dakika, dolayısıyla 80 dakikalık yerel saat farkı ortaya çıkmaktadır. Ancak ekvator uzak olan bölgeye baktığımızda bu bölgenin doğusu ile batısı arasında 40 tane boylam olduğundan dolayı dolayısıyla 40 çarpı 4'ten 160 dakikalık yerel saat farkı ortaya çıkmaktadır. Yani netice itibariyle doğu batı uzunlukları eşit olan bölgelerden ekvatora yakın olanın üzerinden geçen meridyen sayısı daha az olacaktır. Çünkü meridyenler daha az olduğundan dolayı o yüzden doğusu ile batısı arasında yerel saat farkı daha az olacaktır. Ancak ekvatordan uzaklaştıkça ekvatordan daha uzakta yer alan ikinci bölgeye baktığımızda burada meridyenlerin daha kısa aralıklarla geçmesinden dolayı doğusu batısı arasında daha çok meridyen uzanması nedeniyle dolayısıyla bu bölgenin doğusu ile batısı arasında yerel saat farkı daha fazla olmaktadır. Ve bu örnekten de anlaşılacağı üzere burada ekvatora yakın olan bölgenin üzerinden geçen meridyen sayısı daha az olacağından dolayı dolayısıyla doğusu ile batısı arasında yerel saat farkı daha az olmaktadır. Ekvatordan daha uzakta yer alan birinci bölgenin üzerinden geçen meridyen sayısı daha fazla olacağından dolayı bu nedenle bu bölgenin doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkı daha fazla olmaktadır. Bir diğer etkinliğimize bakacak olursak burada yine başlangıç meridyenine eşit uzaklıkta olan noktalar verilmiş ve bu noktalarla ilgili bir takım sorular bize soruluyor. Baktığımızda yerel saati en ileri olan merkez bize sorulmuş. Burada dikkat edilecek nokta şudur. Bu noktaların başlangıç meridyeni olan uzaklıkları aynı olsa bile bu noktaların hepsinin aynı meridyen üzerinde olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü meridyenler ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralması nedeniyle bu noktaların üzerinde yer alacakları meridyenler farklı olabilir. Bunu bir şekil üzerinde açıklayacak olursak, örneğin başlangıç meridyenine uzaklıkları eşit olan iki nokta ele alalım. Bu noktalar üzerinden geçen meridyenleri dikkate aldığımızda meridyenlerin ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralmasına bağlı olarak meridyenlerin uzanışını şekil üzerine gösterdiğimizde başlangıç meridyeni şurası 5 derece doğu meridyeni, burası 10 derece doğu meridyeni, burası da 20 derece doğu meridyeni olsun. Baktığımızda başlangıç meridyeni ile olan uzaklıkları aynı olan bu noktaların aynı meridyen üzerinde yer almadıklarını görüyoruz. Ve ekvatora yakın olan noktanın daha batıdaki bir meridyen üzerinde, ekvatordan uzak olan noktanın daha doğudaki bir meridyen üzerine yer aldığını görüyoruz. Bunun sebebi de ekvatora yakın olan nokta ile başlangıç meridyenin arasında daha az meridyen geçmesidir. Çünkü burada dikkat edilirse meridyenler arası mesafe daha fazladır. Ancak ekvatordan uzaklaştıkça meridyenler arası mesafe daraldığından dolayı dolayısıyla ekvatora uzak olan bu nokta ile başlangıç meridyen arasında daha çok meridyen geçmesi nedeniyle dolayısıyla bu noktanın yer aldığı meridyen daha doğudaki bir meridyen olmaktadır. Yerel saati en ileri olan merkez ekvatora en uzakta olan merkez olacaktır. Baktığımızda burada ekvatordan en uzakta olan merkez K merkezidir. Dolayısıyla en doğudaki meridyen üzerine yer alan merkez K merkezi olduğundan dolayı yerel saati en ileri olan merkez K merkezi olacaktır. Aynı boylam üzerine yer alan merkezler sorulmuş. Başlangıç meridyenine uzaklıkları eşit olan bu noktalardan ekvatora olan uzaklıkları eşit olanlar varsa ki baktığımızda burada L noktası ve N noktasının aynı enlem dereceleri üzerinde 30 derece enlem dereceleri üzerinde yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bunların başlangıç paraleline de uzaklıkları eşit olduğundan dolayı bu noktaların aynı meridyen üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü L ve N noktaları ile başlangıç meridyen arasında eşit sayıda meridyen geçmektedir. Bunun sebebi de L ve N noktaları aynı enlem derecesine sahip olduklarından dolayı bu enlemler üzerindeki meridyenler arası mesafe eşit olmaktadır. Yani meridyenler bu paraleller üzerinde eşit mesafelerle uzanış gösterdiğinden dolayı dolayısıyla bu durum L ve N noktalarının aynı meridyen üzerine yer almasını sağlamaktadır. Dolayısıyla aynı boylam üzerine yer alan merkezler ekvatora eşit uzaklıkta yer alan L ve N merkezleri olmaktadır. Başlangıç boylamı ile arasındaki yerel saat farkı en az olan merkez sorulmuş. Buradaki örnekten de açıklayacağımız üzere başlangıç boylamı ile yerel saati en az olan merkez ekvatora en yakın olan merkez olacaktır. Çünkü dikkat edilirse burada iki noktadan bahsetmiştik. Başlangıç meridyene eşit uzaklıkta yer alan ve ekvatora yakın olan dikkat edilirse 10 derece doğu meridyeni üzerinde, ekvatora daha uzak olan noktanın ise 20 derece doğu meridyeni üzerinde yer aldığını görmüştük. Dolayısıyla ekvatora yakın olan merkez daha batıdaki bir meridyen üzerinde yer alması nedeniyle başlangıç meridyeni arasında yerel saat farkı daha az olacaktır. Ekvatora en yakın olan merkez M merkezi olduğundan dolayı dolayısıyla M merkezi diğer merkezlere göre daha batıdaki bir meridyen üzerinde yer alması nedeniyle o yüzden başlangıç meridyeni ile arasındaki yerel saat farkı en az olacak olan merkez M merkezi olacaktır.
Burada yine aynı meridyen üzerindeki noktaların benzer olan özelliklerinin hangilerinin olduğu ile ilgili bir etkinlik karşımıza çıkmakta. Ve baktığımızda burada M ve N noktaları şekil üzerinde aynı meridyen üzerinde yer alan noktalar ve bu noktaların hangi özellikleri ortaktır? Bunlara baktığımızda aynı meridyen üzerinde yer alan merkezlerin yerel saatleri aynı olacaktır. Çünkü bu merkezler güneşin karşısından aynı anda geçeceklerdir. Dolayısıyla yerel saatleri aynıdır diyebiliriz. Aynı meridyen üzerinde yer alan merkezler aynı zamanda saat dilimleri de aynı olan merkezler olacaktır. Çünkü ileriki konularda açıklayacağımız üzere saat dilimleri dünya üzerinde meridyenlere göre oluşturulan dilimlerdir. Dolayısıyla aynı meridyen üzerinde yer alan merkezler aynı saat dilimi üzerinde yer almaktadırlar. Dolayısıyla saat dilimleri de bu merkezlerin aynı olacaktır. Başlangıç meridyeni ile aralarındaki zaman farkı, aynı meridyen üzerindeki noktaların başlangıç meridyeni ile aralarındaki meridyen farkı aynı olacağından dolayı dolayısıyla yerel saat farkları da aynı olacaktır. Güneşin en tepe noktasına geldiği an, güneşin en tepe noktasına geldiği an öğle vaktidir ve aynı meridyen üzerindeki noktalar güneşin karşısından aynı anda geçeceklerinden dolayı bu noktalarda güneş gökyüzünün en tepe noktaya aynı anda ulaşmaktadır. Yani yerel saatleri bundan dolayı da aynı olmaktadır. Dolayısıyla bu özellikleri de bu noktaların aynı olacaktır. Gündüz süresinin aynı olduğunu söyleyemeyiz bu merkezlerin. Çünkü gündüz süresi enlemlere göre değişen bir özellik olduğundan dolayı bu merkezler aynı boylam üzerinde yer alsalar bile ekvatora uzaklıkları farklı olduğundan dolayı ki baktığımızda şekle N merkezinin ekvatora daha yakın, M merkezinin ise ekvatora daha uzak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların enlemlerinin farklı olması, farklı enlemler üzerinde yer almaları gündüz sürelerinde aynı olmamasına neden olmaktadır. Dolayısıyla gündüz süreleri aynıdır diyemeyiz. Başlangıç boylamına uzaklıkları aynı mıdır diye sorulmuş. Baktığımızda bunlar aynı meridyen üzerinde yer almalarına rağmen iki meridyen arasındaki uzaklık kutuplara doğru daraldığından dolayı baktığımızda ekvatora yakın olan N noktası ile başlangıç meridyen arasındaki uzaklığın daha fazla olduğunu görüyoruz. Ekvatordan daha uzakta yer alan M noktası ile başlangıç meridyen arasındaki uzaklığın daha az olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu merkezlerin ekvatora olan uzaklıkları aynı olmadığından dolayı başlangıç boylamının uzaklıkları da aynı olmayacaktır. Ekinoks tarihlerinde, yani gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihlerde, örneğin 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir söz konusu tarihler.
Bu tarihlerde güneşin doğuş ve batış saatleri aynı mıdır? Bilindiği gibi dünya üzerinde gece gündüz eşitliğinin yaşandığı bu iki tarihte aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğup aynı anda batmaktadırlar. Dolayısıyla bu kurala göre ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri de M ve N noktalarında aynı olmaktadır.